Tekrar merhaba. Bu videoda da yine duyularımıza gelen verileri sorgulamaya devam edeceğim. Belki biraz daha derinleşerek e, algıladığımız ve gerçek sandığımız bu görüntü, bu yaşam, pek çok şey acaba gerçek mi? Arkada başka bir gerçeklik olabilir mi? Bunları sorgulayacağım biraz. Ee, birkaç örnek verip onun e, onun üzerinden anlamaya çalışacağım olayı. Bu arada çok değer verdiğim bir arkadaşım mesaj atmış. Murat arkada çöp kovası olmamış diye. <laughs> Bugün çöp kovası yok arkada. Onu kaldırdım. Ya sonuçta bu çekim benim, burada amatör bir çekim yapıyorum. Bir dost sohbeti gibi. Mutfak masasındayım, mutfaktayım. Hatta o arkadaşım, ve biz böyle altı tane felsefeci arkadaşız. Bu mutfak masasında e, beraber rakı içerek çok felsefi, derin sohbetler <laughs> yapmışızdır. <laughs> Yani yine öyle mutfak masasında, mutfakta böyle bir sohbet kıvamında bu konuları ele almaya çalışıyorum. Ee, tekrar konuya dönersek işte duyularımızın e, birinci videoda da bahsettiğim gibi bizi e, hem yanılttığı hem de gerçeklikle duyular arasında bir e, fark var mı? Hani bu, bu, bu konu benim bayağı bir kafamı kurcalıyordu. Bu bayağı bir araştırmalar sonunda burada <laughs> daha daha kafam kurcalanmaya başladı diyeyim. <laughs> Şimdi birkaç örnekten yola çıkarak bunu somutlamaya, netleştirmeye çalışacağım. Şimdi mesela ben televizyonu açıyorum. Güzel bir film. Türkan Şoray ağlıyor falan. Ben de ağlıyorum. Çocuğu ağlıyor, ben ağlıyorum. Ya da Kemal Sunal çıkıyor. Hep birlikte gülüyoruz. Keyfimiz yerinde <laughs> yani. Şimdi e, arada mesela ya bu adamlar bu televizyonun içine nasıl girmiş falan diye. Nasıl girmiş? Acaba bu olay hani böyle bu kadar basit mi? Bu görüntüğümüz, ağladığımız, güldüğümüz bu e, bu kadar basit değil bu olay. Bunun arkasında birileri, mühendisler, işte bilim adamları zamanında çok çalışmışlar, çalışmışlar. Böyle bir şey yapmışlar. Biz sadece düğmesine basıyoruz, açıyoruz. O ne güzel film seyrediyoruz. Ama olay o kadar basit mi? Değil. Arkada bir sürü bir çalışma var. Uuu, mühendisler falan filan, teknik ekip. Ee, mesela basit de ilkokul düzeyinde olay nasıl oluyor? Ben de çok bildiğim bir şey değil de. Onu anlatayım mesela. Nasıl bir şey oluyor?
Belki sistemler şu anda biraz da değişmiştir ama şimdi adamlar resimleri, sesleri falan elektrik sinyallerine çeviriyorlar. Ee, sonra o resim ve sesleri vericiden elektromanyetik dalgalarla uzaya gönderiyorlar vericileriyle. Sonra bizim e, antenlerimiz, alıcılarımız o verileri alıyor. E, tekrar televizyonda ses ve görüntüye çeviriyorlar. Resme çeviriyorlar neyse. Biz de o dönüştürücü sayesinde onu gayet güzel görüyoruz. Ha, meğerse o film film değilmiş yani. Arkada müthiş bir çalışmanın son ürününü biz orada o rengarenk güzel birileri yüzüyor, birileri ağlıyor, birileri gülüyor. Bunları seyrediyoruz. Yani arkada müthiş bir bilimsel ve teknik çalışma var. Biz arada havada uçuşan o dalgaları falan görmüyoruz. O, yani onları görmenin önemi yok da çok çalışmanın ürünü bu yani, böyle kendiliğinden olmuyor o güzel görüntü ve film. Ya da mesela bilgisayarım var benim, işte basıyorum düğmesini açıyorum. Gayet güzel işte bir tıklıyorum film açılıyor, bir tıklıyorum fotoğraflar açılıyor, bir tıklıyorum başka bir yer açılıyor, oradan bir şeyler bakıyoruz, okuyoruz falan filan. Acaba bu gördüğümüz arayüzden mi ibaret bu bilgisayar? Hani hiç öyle değil, bunu hepimiz biliyoruz. Arkada kablolar var, çipler var, bir sürü iş oluyor arkada. Ben hiç anladığım bir konu değil yani. Ee, o simsiyah kötü bir yer yani orası aslında. Ee, o çalışma, hatta o sadece o donanım kısmının dışında da bir e, yazılım kısmı var. İşte o birler sıfırlar falan vardır ya. Ee, o yazılımlar sayesinde inanılmaz onlarca belki yılın mühendislerin, bilim adamlarının, teknik ekiplerin çalışmaları sonucunda mükemmel bir şeyler hale getirmiş. Ben gibi konunun hiç anlamayanı bir insan bile ne güzel tıklıyoruz, açılıyor. O rengarenk bir şey, her şeyi elimizin altında tık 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 tık, bu kadar basit. Oysa arkada büyük bir çalışmanın eseri bu yani. O çalışmanın sonucunda biz buna ulaşıyoruz. O kadar kolay olmayan bir şey bu sonuçta. Ee, şimdi hani burada görüntü görünür ve arkada olanlar derken hani burada bu Platon'un e, hani gölge ve gerçeklik şeyi vardır. Yani yaşamda olan her şeye e, gölge olarak e, şey yapar. Oysa aslında gerçeklik arkada bir yerde vardır. Hani böyle bir kavram realizmi vardır ya da işte mağara alegorisi mi ne deniyor ona? O değil yani. Yani bu bahsettiğimin onunla alakası yok. Hani burada demek istediğim büyük bir çalışmanın ürünü bir arayüzde Biz görüyoruz. Hani bir, birinci videoda bahsettiğim gibi hani nasıl böyle bu gördüğümüz deri, biz bu deri deri değil aslında. Hani içi bir sürü şeyden oluşuyor bu işte. Hücrelerden, onlar D N A'lardan, onlar proteinlerden, o proteinler amino asitler, onlar kimyasal moleküller, onlar atomlar falan filan böyle gider, atom altı parçalar vesaire. Daha daha ötesini de bilmiyoruz. Yani o yine ilk videoda bahsettiğim hani yirmi hertz işitmede de yirmi hertz'de yirmi bin hertz'de işitiyoruz. Yani görmede de öyle. İşte diyelim on birim, yani şu bölümle şu bölüm arasındakini insan gözü görüp algılayabiliyor. Onun ötesini, onun ötesi yok yani bizde. Ya da e, gelişmiş aletlerle de belli bir miktarı. Onun ötesi yine yok. Onun ötesini böyle sorgulayıp düşüneceğiz işte. Yani üzerinde araştıracağız. Bir sürü araştırmış insanların araştırmalarını anlayacağız, okuyacağız. E, olayın o kadar basit olmadığını göreceğiz. Ha, bunu derken de hani benim tanıyanlar az çok bilir. Yani ben böyle tanrısal bir şeyden, ruhlardan, ruhani bir şeyden ya da tinsel, metafizik, spiritüel şeylerden falan bahsetmiyorum. Aksine bilimin ta kendisine, belki bugünkü bilimin e, dışı gibi gözükebilir. Hani bilimi zorlayacağız burada, bilim bunları daha fazla araştırsın. Ama çok iyi bunların üzerinde düşünen, araştıran bilim adamları var. Şimdi burada da e, duyularımızın, algılarımızın dışında bir şeylerden bahsettiğim, hani onun ötesi bir şeylerden bahsettiğim gibi birincide, burada da yine görünürün gördüğümüz bu bilgisayardaki arayüz gibi e, ya da bu dünyaya bakıyoruz ya da işte denize gidiyoruz, mis gibi masmavi bir deniz yani, hani ne kadar harika bir arayüz görüyoruz aslında biz. Acaba o arayüzün arkasında e, ha arayüzü görüyoruz. Evet, hakikaten harika, yemyeşil ağaçlar, kuşlar, çok güzel çiçekler, rengarenk. Bunlar bir arayüz. Bu arayüzü daha detaylı baktığımızda işte onları da işte mikroskopla baktığımızda bir e, diyelim denizden bir damla aldık. E, ne var bu abi? Bunda ne var? H iki O var, su, bir de sodyum klor, tuz var yani. Değil mi? Hani e, hidrojeni aldık içinden diyelim ya da sodyumu aldık. E, ona baktık. Onun sodyum e, atomuna baktık. Atom altı parça var. Buraya kadar. O aslında gördüğümüz su, su değil yani, başka bir şey. Atomlarda olmuş. Bu, buraya kadar hadi görebiliyoruz. İşte mikroskopla bakıyoruz vesaire. E, atom altı parçalar var. Onlar da daha küçük parçalardan, onlar da daha küçük. Bu sonsuza kadar gider. Sonsuza kadar gider. Aslında bu kelime de çok ilginç. Yani beynimiz sonsuzluğu algılamıyor aslında. Yani nasıl sonsuzluk yani? Hani e, e, sonsuza kadar gider dediğimizde hani O daha küçüğe, o daha küçüğe, o daha küçüğe. Burada da biz algılayamayacağımız şekilde bir durum söz konusu. Belki orada algılanma istenmemiş yani. Hani bu tasarlayan diyelim, yani bu görüntü, bu yine tanrısal bir şeyden bahsetmiyorum. Bu, bu, bu şeylerin ötesi, ötesindeki durumu bizim beynimiz algılamasının dışında şeyler olabilir. Hani bilim daha gidecek, gittiği yere kadar gidecek. Ondan sonrasını yine bakacağız yani. Hani bazı şeylerde de orada algılanamayabiliyor bazı şeyler. Ya da ne diyeyim, hani şu anda bilebildiğimizin ötesinde şeyler vardı. Yani bu bahsettiğim tam da bilimin kendisi, bilimin belki de daha gelişmiş hali vesaire, gelişecek hali diyelim. Oralarda daha çok şey anlaşılacak, görülecek. Ee, hani şeyle ilgili de mesela böyle otururken bir düşünce kafanıza geliyor diyelim mesela. Yani üzüntülü bir şey. Biz birini kaybetmişsiniz, onun verdiği bir üzüntü. Bir anda bir düşünce. Acaba bu düşünce nereden geliyor hiç merak ettiniz mi? Yani e, düşüncenin beyne geldiği andan sonrasını nörologlar ve sinir bilimciler biliyorlar. İşte o düşünce geldi, beynimiz onu düşündük. Ne oldu? Orada bir elektriksel sinyal oluştu. O elektriksel sinyal oluştuğunda bunu anladık. İşte ne oldu? Bir canımız, bir yakınımızı kaybettiğimizi düşündük. Ama o düşünce nereden geldi? Orasını daha henüz bilinebilir durumda değil bilimsel anlamda. Ama geldikten sonrası o elektriksel sinyaller işte o üzüntünün verdiği şeyle belli bir yere iletiliyor. O hormonlar harekete geçiriyor. O başka bir yere iletiliyor. Yok o bilmem neye başka bir başka bir hormon harekete geçiriyor. Mesela gözyaşı salgısı. Üzülüyoruz, ağlıyoruz, gözyaşımız çıkıyor. Bak, düşünsel bir şey elektriksel sinyale dönüştü. O elektriksel sinyal de somut, fiziki, maddi bir varlığa dönüştü. Böyle bir dönüşüm silsilesi var aslında. Ee, ama o düşünce nerede? Orası yok henüz. Bizim beynimizi bir modem gibi, bir alıcı gibi düşünürsek, hani o televizyondaki gibi, o elektriksel sinyal aşamasını biliyoruz ama o düşünce ne zaman, nereden, niye geldi? Burası biraz mua-, muamma. Yani bu açtıkça bunların adım adım, belki üçüncü videoda da fazla uzatmak istemiyorum videoları. Ee, burada görünür ve bize sunulan arayüz bilgisayarda olduğu gibi. Oysa arka planda ne kadar büyük bir çalışma var hani teknik e, bilgisayarcıların, mühendislerin, işte donanımcıların, yazılımcıların. Aynen bu. E, çünkü orada gördüğümüz e, arayüz Az bir alan, onun arkasında müthiş bir şey var. Aynen bu dünyayı ya da evreni gördüğümüzde de orada da görünür bir arayüz var, bir de arka plan var. Bunları yavaş yavaş sorgulayacağız. Üçüncü videoda da acaba bunlar nasıl oluyor, ner-, nereden olmuş olabilir? Ee, o konulara daha derinlemesine girip anlamlandırmaya çalışacağız. Hani burada e, belki orada böyle yaşamın anlamı üzerinde de biraz daha konuşacağız. Hani yaşam böyle anlamsız gibi gözükebilir orada ama onu demek istemiyorum aslında. Hani orada bir nihilizme, bir hiççiliğe, yani anlamı yok bu yaşamına gelmiyoruz. Aslında anlamı veren biziz. Ben, hani o da bak dördüncü video konusu da çıkabilir. Ee, onlar üzerine de diğer videoda girelim. Kimseyi kendimizi de yormadan, sıkmadan. Ondan sonra da o konulara geçelim.